Herkese merhaba sevgili dostlarım. 18 Mayıs Salı Adana Yeşiloba Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program bizleri bekliyor. Dolayısıyla 2 altılı ganyan mevcut fakat bugün için bizler ikinci altılı ganyan tahminlerimizi paylaşacağız. Yani 4. koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan saatler 17.30'u gösterdiğinde start alacak. Toplam 68 safkanın mücadelesinde bizler yine ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınıza eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve gece yarışları olan ikinci altılı ganyan saatler 17.30'da handikap 17 mücadeleyle başlayacak ve çim pist koşusunu seyredeceğimiz bu Arap safkanlarının kısa mesafedeki birincilik mücadelesinde ön plana 3 tane safkan çıkardık ve son yarışındaki ikinciliğini çok beğendiğim, ilk olarak önerebileceğim 6 numaralı Moskova Ateşi'nin koşuyu kazanmasını bekliyoruz ve bugün için bu tip mesafede iyi koşacağını düşündüğümüz turbo temsilcisi ilk olarak önerebileceğimiz safkanımız. En yakın rakip olarak rövanş koşusu olmasıyla birlikte bir diğer son yarışındaki ikinciliğini beğendiğimiz 8 numaralı Demir Şimşek'i ise 51,5 gibi kiloyu değerlendirmesini isteyecektir ve bugün için 6 numaralı Moskova Ateşi'nin en yakın rakibi olacaktır. Hatta bu ikilinin dışına çıkacak olursak iç kulvardan çıkma avantajıyla 4 numaralı Yantarsa ihmale gelmeyecek olan bu handikap 17 mücadeledeki sıralamamız 6, 8 ve 4 şeklinde ayrımsız bir şekilde sizlere önereceğim sevgili dostlarım. Ve geçiyorum altılı ganyanlarımızın ikinci ayağına baktığımızda yine 1200 metre çim pistte Arap safkanlarının mücadelesini izleyeceğiz. Yine 3 at önereceğim sizlere sevgili dostlarım burada ve bu 3 atın arasında geçmesini beklediğim birincilik mücadelesinde ilk olarak her ne kadar yarış hayatına ilk defa çıkacak olsa da bugün için Yakup Bey orijinli olan safkanı ilk olarak önereceğim sizlere sevgili dostlarım. Bugün için rakip arayışında rakip arayanlara 5 numaralı Sereceli ve 12 numaralı Tek Maviş 1'i önereceğim sizlere sevgili dostlarım ve ayrımsız bir şekilde sıralamam 4, 5 ve 12 safkanlar arasında geçmesini beklediğim bu maiden mücadele. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın 3. ayağına baktığımızda sürpriz gibi görünen bu koşuda ön plana 4 tane safkan çıkardım ve ilk olarak 5 numaralı Burla etkili sprintiyle Mehmet Salih Çelik idaresinde ilk olarak önerebileceğim safkanın ve mutlaka kuponlarda bulunması gereken safkan konumunda olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar istikrarsız yarışları olsa da bu tip mesafede iyi koşacağını düşündüğüm ilk olarak önerebileceğim safkanım. En yakın rakibi olarak 2 numaralı Eda Nur diyeceğim. Aprantis ile ihmale gelmeyecek olan bu safkanımızın son yarışındaki ikinciliğini çok beğenmiştim ve Büşra İncir orijini olan bu safkansa bu tip mesafeleri iyi koşabilecek orijinde olduğunu düşündüğüm en yakın rakibi olacağını 2 numaralı Eda Nur diyeceğim. Bu ikilinin dışına çıkacak olursak 8 numaralı Magic End Ferit Yardımcı idaresinde büyük bir sürprize imza atabilir ve her ne kadar ağır kilosuna rağmen değerlendirilmesi gerektiğini düşündüğüm 1 numaralı Eleanor Rigby bugün için bu birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğüm safkan konumunda ve 5, 2, 8 ve 1 numaralı safkanları sizlere önereceğim sevgili dostlarım.
Altılı ganyanlarımızın 4. ayağına baktığımızda burada tek bir safkandan bahsedeceğim. O da her iki çim ve kum yarışında üçüncülüğünü çok beğendiğim, her ne kadar ağır kilosuna rağmen bugün için ateş topu orijinali olan 1 numaralı Yağmur Gözlü'nün koşuyu kazanmasını bekliyorum sevgili dostlarım. Çim pistte Yetim Ahmet Cevher gibi safkanların arkasından üçüncülük elde etmiş olan bu safkan 1800 metre çim pistte bence bu rakiplerinin önünde fotoyu bulacağına inanıyorum ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum sevgili dostlarım. 1 numaralı Yağmur Gözlü. Altılı ganyanımızın 5. ayağına baktığımızda burada ön plana iki tane safkan çıkardım ve bunlardan ilk olarak koşuyu kazanmaya çok yakın olan son yarışındaki etkili sprintiyle ikinciliğini beğendiğim bugün için Mehmet Salih Çelik'le buluşan 6 numaralı Kelim ilk önerebileceğim safkanım ve rakip arayanlara ise 10 numaralı King Atlas ise 53,5 gibi kiloyu değerlendirmesini isteyecektir. Emrah Sincan idaresinde koşuyu katılacak olan bir diğer son yarışındaki ikinciliğini beğendiğim kuponumda bulunduracağım safkanım ve 6-10-16 sıralamasını önereceğim sizlere sevgili dostlarım. Altılı ganyanlarımızın son ayağına baktığımızda burada ön plana 12 numaralı Pilates çıkıyor. Son yarışındaki ikinciliğini ve derecesini çok beğendim. Bu safkan bugün için koşuyu kazanması halinde normal sonuç olacaktır. Fakat koşuyu kazanamaması halinde gerçekten koşunun karışacağını düşündüğüm bir gibi görünen bu sürpriz mücadelede 5 numaralı Semih abinin ben bugün için 12 numaralı Pilates'in en yakın rakibi olacaktır düşünüyorum. Hatta bu iki rakibin kötü koşması halinde 4 numaralı Noktacı da devreye girecektir ki 3 yarıştır koşan bu safkan tabela içerisinde Emrah Sincan'la buluştu. 1 numaralı Çakırlar Efes'i Mehmet Salih Çelik'le buluştu. 3 kez start alan bu tecrübeli kır erkek de ihmale gelmeyecektir. Hatta 7 numaralı Adım Güneş ise Ağa Karaca orijini olan bu safkansa koşunun sürprizini yapabilecek kapasitedeki sıralamamı sayacak olursam 12, 5, 4, 1 ve 7 sıralamasını sizlere önereceğim sevgili dostlarım. Sürpriz arayanlara ve geniş kupona oynayan sevgili dostlarım için Turbo orijini 2 numaralı Deli Tahir ve Lider Tay orijini olan Dora Erkek 6 numaralı Şevaloğlu değerlendirmeye alınabilir diyorum. Fakat 12, 5, 4, 1, 7 sıralamasını sizlere önereceğim sevgili dostlarım. Bugünkü Adana değerlendirmelerim bu kadar sevgili dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.